Harvard, Columbia, Yale, Berkeley ve dahası. Dünyanın en iyi üniversiteleri Gazze için ayakta. Bizimkiler mi? Bizimkiler de ayakta ama Boğaziçililer yaklaşık 1000 gündür öylece duruyor. Ama protesto nedenleri başka. Üniversitedeki yönetim değişikliği. Boğaziçi'nin hocaları Gazze soykırımına ilişkinse bir tavır almış değil. 50 bin insanın 200 günde katledilmesine dair tek bir pankart kaldırmış değiller. Hatta kendi eylemlerinin İsrail protestosu olarak görülme ihtimaline karşı endişeli bile olabilirler. Aslında Columbia ya da Harvard'ı kuranla Türkiye'de Boğaziçi'ni kuran aynı irade. Ama belli ki hikayesi 1863'te Robert Koleji'nin kurulmasıyla başlayan Boğaziçi, Amerika için çok daha başarılı ve kullanışlı bir proje. Ve bir soru. Protestocu öğrencilere yüzlerce askerle müdahale eden, yüzlercesini gözaltına alan Amerikan yönetimi değil de Türkiye olsaydı ABD Türkiye'ye karşı nasıl tavır alırdı?